Manchester City, iki bin yirmi bir yılında Aston Villa'dan yüz on yedi nokta beş milyon euroya transfer ettiği Jack Grealish'i satmaya çalışıyor. yirmi dokuz yaşındaki kanat oyuncusunun adı Fenerbahçe ile de anılıyordu. İngiliz basını, otuz milyon euro seviyesindeki tekliflerin bu transfer için yeterli olabileceğini yazmıştı. Oyuncu ikna edildi. Fenerbahçe'nin hem bonservis hem de oyuncunun talep ettiği maaşı çok yüksek bulduğu öğrenildi. Devreye ise Everton girdi. Hatta şu anda oyuncuyu da ikna etmiş durumdalar. Manchester City ile bonservis pazarlıkları başladı. Tarafların anlaşması halinde Grealish imzayı atacak. Gittikçe düştü. bir nokta sekiz sıfır boyundaki İngiliz yıldızın, Manchester City ile otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. City'deki oynama süreleri gittikçe düştü. Geride bıraktığımız sezonda da kendisine fazla şans tanınmadı. Yönetim ve teknik heyet, onunla devam etmek istemiyor.